Arkadaşlar merhaba. Piyasaların merakla beklediği, herkesin odaklandığı, herkesin bir tahminde bulunduğu, yediden yetmişe herkesin Merkez Bankası'nın konuşulduğu, faiz toplantısına odaklandığı bir günü artık geride bıraktık. Merkez Bankası'nın belki son yıllarda en önemli toplantılarından bir tanesiydi on dokuz Kasım Para Politikası Kurulu'ndaki faiz kararı. Malum zorlu süreçlerden geçen bir döneme denk geldi faiz toplantısı. iki yüz baz puanlık bir faiz artırımını pas geçen Merkez Bankası Kasım toplantısında sizin de bildiğiniz gibi dört yüz yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımı yaptı. Piyasaların beklentisi doğrultusunda özellikle e, piyasaların genel beklentisi e, dört yüz baz puan seviyesindeydi. Biraz daha beklentinin üzerinde iyimser bir e, beklentiyle bu faiz artırımı sürecinin nihayet sonuna gelmiş oldu. Piyasalara güven verdi. E, geç likidite e, kaldırıldı. yüzde on beş e, artış oldu. E, sözleşme e, adımları atıldı. Çok olumlu e, söylemlere yer verildi. Faizin e, risk e, görünümüyle alakalı olumlu açıklamalar yaptı. Ayağı yere basan açıklamalar, riskleri özellikle göz önünde bulundurdu. E, tabii ki e, Merkez Bankası'nın yeni başkanı ve yeni süreciyle birlikte de e, olumlu bir sınav verildiğini hep beraber görmüş olduk. Tabii e, Merkez Bankası'nın faiz artırımı piyasalar tarafından zaten yüzde seksen civarında diyelim fiyatlamıştı. Tabii bu e, biraz daha iyimser bir faiz artışı ile birlikte e, döviz kurlarında sert bir satış dalgası ve gerileme de gördük. E, ister istemez emtia fiyatlarında da özellikle gram bazında e, düşüşler yaşandı. E, bu düşüşlerle birlikte e, yatırımcısı aslında çok iyi alım fırsatları sundu. Diğer e, sohbetlerimizde belki hatırlarsınız, diğer videomuzda Foreks Haber'e özel çektiğim videoda altının gram fiyatı beş yüz kırk lira seviyesine kadar, e, altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesine kadar yükseldiği zaman e, bu yükselişlerin e, aslında bir satış fırsatı sunduğunu, düşüşlerin yaşanabileceğini öngördüğümü ifade etmiştim. Özellikle altın ons fiyatı bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde e, yukarı yönü kıramadıktan sonra bin sekiz yüz seksen dolar seviyesini takip etmek gerektiğini, devamında bin sekiz yüz altmış beş, bin sekiz yüz otuz beş ve bin yedi yüz doksan beş dolar seviyelerine kadar bu geri çekilmeleri takip edeceğimi ifade etmiştim. bin sekiz yüz elli dolar seviyesi arkadaşlar e, bu hafta test edildi. Neden? E, küresel piyasalarda e, aşı haberinin yoğun bir Haber akışına maruz kaldığımızı gördük. İşte Amerika'dan, Almanya'dan, Rusya'dan gelen aşı haberleri ve aşı iyimserliği ile birlikte emtia fiyatları baskılandı. Hem altının ons fiyatında hem de gümüşün ons fiyatında bu baskılanmanın devam ettiğini gözlemliyoruz. Bugün yani on dokuz Kasım bin sekiz yüz elli beş dolar seviyesine kadar tekrar geri çekildiğini gördük. Altın ons fiyatının bin dokuz yüz dolar seviyesini yukarı yönlü kıramadı. Yükselişlerin devam edebilmesi için de bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyelerini takip etmeye devam ediyorum. Ama özellikle aşı iyimserliğinin daha bitmediğini de belirtmek isterim. Yani altın ons fiyatında tekrar bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra düşüşlerde bin sekiz yüz otuz beş, onun devamında bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Ancak bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesi test edildikten sonra tekrar ara bir yoruma ihtiyaç olduğunu belirtmek isterim. Çünkü ya buradan tekrar yukarı yönlü dönüşler olabilir ya da düşüş trendi bin yedi yüz elli dolar seviyesine kadar sürebilir. O yüzden bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesini önemsediğimi, buradan tekrar bir ara yoruma ihtiyaç olduğunu da e, belirtmek isterim. Ama yine e, bu aşı iyimserliği ve emtia fiyatlarındaki baskılanma devam edecek. Tabii merkez bankalarının e, altın satış süreci de tam olarak bitmedi. Merkez bankaları halen ekonomileri ayakta tutmak için, finans e, sistemine tekrar destek vermek için o üç yıldır stoklamış olduğu altınlarını satmaya mahkum oldular ve satmaya devam ediyorlar. Bu satış politikaları da halen devam etmedi. Jeopolitik riskler biliyorsunuz azaldı. Hatta hiç yok derecede jeopolitik risklerin fiyatlandığını gözlemlemiyoruz. E bununla birlikte Amerikan seçimleriyle alakalı belirsizlik de ortadan kalktı. Bu da emtia fiyatlarının düşüşlerini etkileyen faktörler arasında. O yüzden ben düşüş trendinde bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesine kadar bir gerileme olabileceğini ama bu seviyeden tekrar bir alım yapmak için de ara bir yoruma ihtiyaç olduğunu da belirtmek isterim. Yükselişlerin devam edebilmesi için arkadaşlar bin sekiz yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde gecelik kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ki tekrar bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesini hedef olarak alabilsin. Şu anda yukarı yönlü kırılmalar beklemediğimi tekrar ifade etmek isterim. Tabii e, altının ons fiyatına ve altının gram fiyatına kıyasla gümüşün ons fiyatının daha güçlü duruşunu korumaya devam ettiğini gözlemliyoruz. yirmi bir yirmi beş dolar aralığında işlemler gerçekleştiren e, gümüşün ons fiyatı bugün itibariyle yirmi üç yetmiş dört, yani yirmi dört dolar seviyesinin altında biraz sarktı. Ben e, yirmi bir dolar seviyesiyle alakalı öngörümün halen devam ettiğini belirtmek isterim. Ancak yirmi bir dolar seviyesinde tekrar ara bir yorum ihtiyacı var. Çünkü aşı iyimserliğiyle birlikte emtia fiyatları tekrar baskılanmaya devam edecek mi sorusunun cevabı yirmi bir dolarda saklı ve yirmi bir dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğim. E, altının gram fiyatında ve gümüşün gram fiyatında ise tabii ki e, dolar kurundan destek alarak hızlıca yükselen altın ve gümüş gram fiyatları e, dolar kurunun sert gerilemesiyle birlikte e, altının gram ve gümüşün gram fiyatında da sert gerilemeler gördük. Aslında doların yükselmesi tetiklemişti. Doların düşüşü de tekrar düşüşleri tetiklemiş oldu. Yani bu ani yükselişlerde ve ani düşüşlerde doların daha çok etkisinin olduğunu görmüş olduk. beş yüz kırk lira seviyesine kadar yükselmişti iki hafta önce. Yine kapalı çarşı piyasasında, kuyumcularda, döviz büfelerinde ciddi kuyruklar oluştu. Herkes ve panik, korku ve panikle herkes bütün varlıklarını altın ve döviz almıştı. Bu aslında üzücü bir durumdu ama haklı bir davranıştı. Çünkü ekonomi ve finans yönetimden bir açıklama gelmiyor. İşte e, gelmemesiyle birlikte altın fiyatları, gümüş fiyatları, döviz fiyatları daha da yükselecek endişesi vatandaşları ister istemez e, T L'den uzaklaştırmıştı. Ancak burada tekrar yine sosyal medya hesaplarımızda, televizyonlarda ve e, radyolarda şu uyarılarda bulunduk vatandaşlarımıza. Biz bu senaryoyu Haziran ayında, Ağustos ayında gördük. Yani panik alımlarıyla maliyet yapmanıza gerek yok. Biraz piyasalar sakinleşsin, biraz piyasalarda normalleşme süreci başlasın. Pozisyonlarınızı, alımlarınızı o zaman değerlendirirsiniz. Çok yüksek fiyatlamalardan maliyet yapıyorsunuz. Uyarılarımız vardı. Ve daha sonra Hazine ve Maliye Bakanı'nın istifa etmesi, Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması gibi faktörlerle birlikte Cumhurbaşkanı'nın özellikle yeni ekonomi düzeni, yeni finans sistemiyle alakalı açıklamalar yapması, bir faiz artırım sürecini desteklemesi, Hazine ve Maliye Bakanı'nın Merkez Bankası Başkanı'nın yanında olduklarını ifade etmesi, özellikle e, ekonomiye dair birçok açıklama yapması, grup toplantısında da yapmıştı bu açıklamaları. Piyasalarda iyimserliği biraz daha artırdı ve o e, döviz kurlarında beklenilen e, düşüşler de gerçekleşmiş oldu. Altının gram fiyatı beş yüz kırk lira seviyesinden Merkez Bankası'nın faiz kararını açıkladıktan sonra arkadaşlar dört yüz kırk dokuz lira seviyesine kadar hızlıca geri çekildiğini gördük. Ancak bu dört yüz kırk dokuz lira seviyesi sadece ekranlarda olan fiyat. Yani serbest piyasalara geldiğiniz zaman da bu fiyatlamaların beş on lira daha yüksek olduğunu hep beraber görmüş olduk. Özellikle altının gram fiyatındaki yaşanan bu sert gerileme ile birlikte kapalı çarşı piyasasında ve rafinelerde işçilik maliyetleri de koyulmaya başlandı. Bu her dönem böyle olmuştur. Bu alışıldık bir şeydir. Altın fiyatları ne kadar düşerse işçilik maliyetleri o kadar artar.
E, darphane genelde e, üretim noktasında ciddi bir mesai harcar. E, talep artışından kaynaklı da e, işçiliklerin arttığını gözlemliyoruz. Hem Cumhuriyet Altını hem Çeyrek Altın gibi sarrafiye gruplarında işte örnek verelim e, dört yüz altmış lira gram altın ekran fiyatlarında ama e, normal esnafa geldiğiniz zaman dört yüz yetmiş lira. Bu işçilik maliyetlerini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Teknik olarak bazı seviyeler test edildi e, ve beş yüz kırk lira seviyesinden dört yüz elli lira seviyesine doksan liralık bir düşüşten bahsediyoruz arkadaşlar. Çok ciddi bir gerileme bu. E, ama e, bu düşüşler de aslında sabredenler için, bekleyenler için sürpriz de olmadı. E, iyi de oldu. E, bu iyi düşüşlerde yatırımcısına kademeli olarak bir alım fırsatı sundu. Ben şöyle bir taktik uyguladım. Mesela dört yüz seksen dört yüz seksen beş lira aralığında kendimi riske atmamak için yüzde elli bir alım yaptım. Daha sonra dört yüz altmış dokuzdan, daha sonra dört yüz yetmişten böyle kademeli alımlar yaparak bu e, alım sürecimi bitirdim. Neden? Kendimi riske atmadım. Gelen haber akışları olsun, e, faiz e, artırımı ile alakalı farklı, farklı bir e, beklentiler ya da yorumlar olsun. Bu riski göz önüne almadığım için maliyetimi dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş dört lira aralığında gerçekleştirmiş oldum. Ama sosyal medya hesaplarımdan yatırımcılarına sürekli e, dikkat edersiniz, özellikle Twitter mesajlarımda şu uyarılarda bulundum. Yüksek maliyet yapmış olabilirsiniz. Yani beş yüz liradan, beş yüz on liradan, beş yüz yirmi liradan, belki beş yüz otuz beş yüz kırk liradan panik olarak altın almış olabilirsiniz. Bir maliyet yapmış olabilirsiniz. Ve dolayısıyla e, üzülmeyin. Çünkü yüksek maliyetli aslında elinizde bulunan altın size farklı e, fırsatlar da sunuyor. Mesela dolarla işlem yapmaya başlayın. Yani altın verip dolar satın alın. O zaman uyarılarım da şöyleydi. At, yani e, bir kilogram altının e, fiyatı altmış bin üç yüz lirayla altmış bin beş yüz lira arasında e, bir fiyatlaması vardı. İşte altmış bin beş yüz liradan altmış bin üç yüz liradan altın verip dolar satın alan yatırımcısı E, bu sefer e, elli dokuz bin üç yüz dolara seviyesine kadar bin dolarlık bir düşüş gördük. Bu aslında bir fırsat yaratıyordu yatırımcısına ve bundan sonraki süreçlerde yatırımcısı şuna dikkat etmeli. Ne kadar düşük ya da ne kadar yüksek maliyet yapıyor olsa da olsun, e, eğer yüksek maliyetli bir emtia varsa e, elinizde ya da döviz varsa elinizde, bunu farklı çıkışlarla, farklı enstrümanla e, değerlendirmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yani benim beş yüz lira seviyesinin üzerinde bir altınım var. Altın dört yüz elli liraya düştü, tüh mahvoldum, kahroldum değil. Elinizdeki altını işte o sosyal medyadaki uyarılarla birlikte altmış bin küsür dolar seviyesinden Dolar satın alsaydınız, bugün yerine koysaydınız maliyetiniz hemen beş yüz lira seviyesinin altına düşecekti. O maliyet, o karınız, işte ne kadar bir şeyiniz varsa, miktarınız varsa o maliyetlerinizi ortalama olarak düşünebilirdiniz. Ben yine e, altının dolar karşısında fiyatlamaların düşüş olacağını az önce de ifade ettiğim gibi e, altın ons fiyatını bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesine kadar bir gerileme beklediğimi ifade ettim. Demek ki e, altının kilogram bazındaki işte elli beş bin dolar olur, elli bin dolar olur. Belki e, Dünya Sağlık Örgütü bu çıkan aşı haberlerini onaylar ve tekrar piyasalara bir aşı iyimserliği olur. Bu sefer emtia fiyatlarında tam ters bir rüzgar görürüz, gerileme görürüz. Bunlar olabilecek şeyler. Yani e, kırk üç bin kırk dört bin dolar seviyesinden altmış sekiz bin dolar seviyesine kadar çıkan e, altının kilogram fiyatı bugün altmış bin dolardaysa ya da elli dokuz bin beş yüz dolardaysa bu sürpriz değil. Bu fiyat, bu fiyatlamalar olabilir. O yüzden ben tekrar elli beş bin dolar devamında elli iki bin belki elli bin dolar seviyesine kadar bu düşüş trendinin devam edeceğini tahmin ediyorum. Ancak burada en güzel şu olaylardan birisi, altınızı dövizle değiştirdiğiniz için herhangi bir olumsuz gelişmelerle birlikte T L'de yakalanmadığınız için sizin için aslında risk yok. Riskleri tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Dolar kuru yükselse de riskiniz yok. Altının gram fiyatı yükselse de bir riskiniz yok. Sadece dolarla altın işlemi yapıyorsunuz ve her şekilde kendinizi garantiye alıyorsunuz. Gümüş tarafında da aynı şekilde. Diğer yandan onsla işlem yapmayı yatırımcısına daha çok tavsiye etmiştim. Özellikle T L ayağıyla bu kadar belirsizlik, koronavirüs salgını ki çok yakın bir zamanda bir iki aylık süreç içerisinde dünyada ciddi anlamda bir ekonomik kriz, finansal bir çöküş beklediğimi ifade etmek isterim. Bu senaryolarda zaten koronavirüs salgını dünya ekonomilerini ne hale getirdiğini hep beraber gördük. Yeni kısıtlama haberleri, yeni e, olumsuz haber akışları vesaire gibi etkenler zaten altın fiyatlarını e, bundan sonraki seyirlerde olumlu yönde desteklemeye devam edecek. Yani emtia fiyatlarını zaten olumlu yönde destekleyecek düşük faiz oranları, bol likidite gibi etkenler zaten olmaya devam ediyor. Yeni teşvik paketleriyle alakalı yeni açıklamalar gelmeye devam edecek. Ancak maliyet azaltmak için ya da kısa vadeli alsat yapan arkadaşlar kesinlikle dolarla işlem yapmalarını, kesinlikle T L ile işlem e, yaparak e, varlıklarını riske atmamalarını tavsiye ediyorum. Diğer önemli bir uyarım da tarım emtiaları. Yaklaşık Ağustos ayından itibaren yine Twitter mesajında ve diğer sosyal medya hesaplarımda yatırımcılara değerli emtiaları konuştuk. Değerli emtiaları sürekli e, yatırımcısıyla vatandaşla paylaştık ama iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar değerli emtialardan, yani altın, gümüş, paladyum, platin gibi değerli metallerden çok tarım emtialarının yatırımcısından çok çok kazandıracağını ben tahmin ediyorum. Özellikle bu uyarılarımı yaptığımız zaman da özellikle buğday tarafına çok dikkat çektim. elli, beş yüz elli beş bandındaydı. altı yüz otuz beş altı yüz kırk bandına kadar bir yükseliş oldu. Tekrar altı yüz bandının aşağısına kadar bir sarkma gördük. Ama ben teknik olarak bin ve yukarısındaki rakamları takip etmeye devam edeceğim. Tabii e, buğday, yani tarım emtialarına yatırım yapmayan, yapmamış olan, tarım emtialarını ilk kez duyan yatırımcılar da acaba bu e, değerli emtiaları biliyoruz. İşte altın, gümüş gidiyoruz kapalı çarşıdan ya da kuyumculardan nakit bir şekilde fiziki olarak alabiliyoruz ya da banka hesaplarından istediğimiz zaman dilediğimiz kadar altın ve gümüş alabiliyoruz. Bu zaten gelenekçi bir yatırım aracı ve bunu biliyoruz. Peki tarım emtiaları nasıl alınır, nasıl yatırım yapmalıyız tarzında sorular da çok geliyor. İşte sık sık bu tarım emtiaları ile ilgili yorumlar yaparak, uyarılar yaparak vatandaşlarımızı daha çok bilgilendirerek, daha sık bilgilendirerek tarım emtialarının e, neler e, kazandırabileceğini, nasıl yatırım yapabileceğini daha çok uyaracağız. Kontratlar üzerinden yapıldığını e, ifade etmek isterim. O yüzden bir yatırım danışmanına ihtiyacınız olduğunu, bu kamu bankalarında olan bankacınız da olabilir, müşteri temsilciniz olabilir, aracı kurum ve kuruluşlar, şirketler de olabilir. Ama mutlaka e, kontratlar üzerinden yapıldığını da bilmenizi isterim. Tabii tarım emtialarını destekleyecek çok basit ve bariz bir şekilde bağıra bağıra gelen en önemli tehlike de şu: e, küresel ısınma, kuraklık ve doğal felaketler. Bu üç önemli faktör zaten tarım emtialarının ciddi anlamda fahiş bir şekilde çıkacak ve iki bin yirmi bir yılında bütün ekonomi kanalları, bütün ekonomistler, bütün analistler tarım emtialarını konuşacak. Yani herkes altın ve gümüşü, değerli metalleri bir kenara koyacak. Herkes bu tarafa odaklanacak ki hükümetler daha çok bu tarafa odaklanacak. Çünkü dünya genelinde şu anda hükümetler, bütün e, tarım bakanlıkları, bütün devletler şu anda tarım emtiyası stokluyorlar. Fiziki olarak stokluyorlar ve E, ithalat ve ihracat kısmında da yasaklamalar geldi. Hem depolama var hem stoklama var. Beraberinde de yasak haberleri gelmeye devam ediyor. Ama bununla birlikte kuraklığa baktığımız zaman da ciddi anlamda kuraklık hadisesi dünyada bir kıtlık ekonomisinin başlayacağını bize işaretini veriyor. E bizim de buradaki görevimiz sadece altın ve e, gümüş yorumundan ziyade tarım emtiaların kontratlar üzerinden imzalanan tarım emtiaların yatırımcısına kazandırmaya devam ettiğini de belirtmek isterim. Toparlayacak olursak aşı iyimserliğiyle birlikte altının ve gümüşün ons fiyatındaki geri çekilmeleri belki kısa vadeli tepki yükselişleri olsa da e, yıl sonuna kadar bittiğini düşünmüyorum. bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesini takip edeceğim. yirmi bir dolar seviyesinde gümüşün ons fiyatında takip edeceğim. E, Dünya Sağlık Örgütü'nden bir aşı haberi gelir ve ciddi bir aşı haberi gerçekten e, dünyada fiyatlanmaya başlarsa emtia fiyatlarına bu sefer tekrar e, düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz.
E, ama şu andaki koşullarda e, emtia fiyatlarının biraz daha destek seviyelerine yaklaşması gerektiğini, bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesinden altının ons fiyatının, yirmi bir dolar seviyesinden gümüşün ons fiyatının test edildikten sonra tekrar ara bir yorum yaparak, sosyal medyada sık sık bu e, yorumlarımı zaten yapıyorum. Tekrar bir video çekeriz. Tekrar acaba tekrar buradan dip seviyesi alınır mı? Tekrar düşüş trendini devam mı ettirir sorusunun cevabını aramış olacağız. Gram altın T L fiyatında ben düşüşlerin kesinlikle kalıcı olacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Ee, özellikle gümüşün gram fiyatına da değinmek istiyorum. Ee, sab- sabah saatlerinde altı sıfır beş bandındaydı gümüşün gram fiyatı. Ee, Merkez Bankası faiz kararını açıklamadan önce beş yetmiş yedi lira seviyesine kadar geriledi. üç hafta önce gümüşün gram fiyatının beş otuz sekiz lira seviyesine kadar gerilediğini anımsatmak isterim ve yatırımcısına kesinlikle buralar çok iyi alım fırsatları ve buraları kesinlikle e, kaçırmayın. Neden? Gümüş hem ons bazında hem gram bazında iki bin yirmi yılında olduğu gibi altını tahtından eden, altından çok kazandıran bir emtia iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında önümüzdeki üç yıl boyunca gümüşün altına kıyasla performansının daha iyi olacağını, altını tahtından etmeye devam edeceğini, altından daha fazla kazandırmaya devam edecek güçlü bir emtia olduğunu da e, olacağını da tahmin ediyorum. O yüzden çevrenizde özellikle gram altın dört yüz elli lira oldu, beş yüz elli, e, ben artık gram altın alamıyorum, tasarruflarımda birikim yapamıyorum diyen çevrenizde insanlar varsa kesinlikle onlara gümüş almalarını, gümüşün de altından fazla kazandırdığını, özellikle e, gümüşün de çok ucuz olduğunu e, tavsiye ederseniz çok hayırlı bir iş yapmış olursunuz. O yüzden arkadaşlar E, gümüşün gram fiyatı bugün beş yetmiş yedi lira seviyesine kadar geriledi. Ne altının gram fiyatında ne gümüşün gram fiyatında bu düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Hatta altının ve gümüşün gram fiyatında beş yüz kırk lira, işte yedi lira seviyesinin üzerinde rakamlar gördük. Yeni rekorların bize beklediğini anımsatmak isterim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.